Ay bir saniye, bir kulaklık takayım. Hı hı. Biraz heyecanlı bir gündü. Biraz heyecanlı bir gündü ve şu anda çok iyiyim. Herkese yeniden merhaba ve Vlogmas'ın üçüncü videosuna hoş geldiniz. Vatandaşlık sınavına girdim. Şimdi çıktım. Çok güzel geçti. Sonucu geldiğimde de paylaşırım ama bayağı bir süre gelmeyecek <laughs> belli ki. Onun için bu bayağı bir uzun sürebilir. Yani bugün çok... Ay, buna çok güvenmemek lazım. Bugün çok erken kalktık ve e, bayağı da uzakta bir yerde sınav yeri bulduk. Zaten her yerde yok. Onun için de bayağı uzaklara geldik şimdi. Şimdi de hiçbir şey yemedik. Sadece bir tane kahve içtik. McDonald's'a geldik. Sınavımın güzel geçmesinin şerefine Mert'e bir menü ısmarlıyorum. <laughs> Öyle konuştuk. Dedik ki sınavım güzel geçerse çok güzel bir menü ısmarlayacağım sana. Yine fish burger yiyeceğiz. Eve gideceğiz, ondan sonra giderken süt alacağız falan. Kaç gündür buna çalışıyorum biliyor musunuz? O kadar çok çalıştım ki. Yani umarım çok güzel bir sonuç gelir. Ama yani hala her fırsatımda test çözüyordum. Her fırsatımda son üç günde on iki buçuk saat buna çalışmışım. Böyle hani görüyorum e, uygulama kullanımını telefonda. O yüzden bayağı bir güzel geçti. Girmemiz gereken bir sınavı daha bitirdik ve geride bıraktık. O yüzden güzel oldu. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Şu anda anlıyorum acıktığımı ve güzel geçti ya. Çok çok mutluyum. Şu anda Vlogmas'ın tadını doyasıya çıkartabilirim. Şimdi arabayı yıkamaya getirdik. Antenini çıkarttık. <laughs> Arabanın antenini zaten daha önce kedi dişlemişti. Ay hiç güleceğim yoktu ya. Yani bu bizim sokakta dolaşan kediler var. Onlar arabanın antenini <laughs> dişleye dişleye ne hale getirmişler. Böyle değildi daha önce. Yani bu kadar değildi. Biraz olmuştu ama daha da dişlemişler. Yani ne, ne anlıyor acaba? Dişlerini mi kaşıyor bundan? Yıkamaya geldik dedim ya. Kendimizi yıkamak yasakmış. Köpeğimizi yıkamak, kedimizi yıkamak yasakmış. Ya da başka herhangi bir şeyi yıkamak. İşte elektronik aletleri falan denk getirmek <laughs> yasakmış.
Bunların hepsini tek tek resmetmişler. Evet, şimdi de organik markete geldik. Süt alacağız. Haftaya bazı planlarımız var, zaten anlatacağım ama onun için iki litreden yoğurt yapacağım. Çünkü geçen hafta yaptığımız yoğurtların zaten çoğu duruyor. Onun için fazla bir yoğurt yapmama gerek yok. Şimdi ondan sonraki haftada yine yokuz. Yine zaten anlatacağım.
Hadi gelin şimdi Advent Calendar'ları açalım.
Ha, bu ışık çok güzel ya. Bu ışığı çok seviyorum. Çaylar açacağız. Hatta çayları şimdi bile içebiliriz. Akşama bırakmaya gerek olmayabilir. Bu sefer de bir değişiklik yapıp çaylardan başlayalım. Kabır'dan başlayacağım. Yine böyle sarı renkli bir şey çıktı. üç numara. Bakalım neymiş. Yemek sonrası nane çayıymış. Güzel. Tam şu an zamanı. O yüzden bunu içebiliriz. Sonra Pukka'yı açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak üçte. Bunu bulmak çok zor oluyor. Ben <laughs> her seferinde çok zorlanıyorum. üç en baştaymış. Aa, bunda da üç tane nane çayı çıktı. Üçlü nane çayı çıktı. Güzel. Ben bu arada en çok Pukka'nın nane çayını seviyorum. O da çok iyi oldu şimdi. Bakalım Kinder'den ne çıkacak bugün bana. Üçü hemen gördüm bu sefer. Şurada. Aa, en sevdiğim çıktı. Kinder'in bu Milkinis'e benzeyen. En çok bunu seviyorum ben. Şimdi tam nane çayıyla bir birazcık çikolata çok iyi gider. Böyle bütün yaralarımı <laughs> sarar gibi geliyor. Ondan önce Mert'e ne çıkmış ona da bakalım. Onunki de hemen şurada. Hemen gördüm bugün üçleri. Hanuta çıktı ona galiba. Bunun şu yerini çok dandik yapmışlar. O yüzden böyle yırtılıyor. Hanuta mini çıktı. Mert'e de güzel oldu. Ve son olarak kahveye bakalım. Kafeinsiz çıkarsa içerim. Bir bakalım ne çıkacak. Roma çıktı. Çok da severim Roma'yı. Çok da güzel oldu. Bunun böyle rengi de çok güzel. Gri alt tonlu lacivert. Bayağı güzel. İspirasyon herhalde <laughs> Roma yazıyor. Bu da bayağı güzel oldu. Bugün çıkanlardan mutluyum. Bayağı tatlı şeyler çıktı bence. Şu pukkayı da şöyle koyalım. Kabırı da şöyle koyalım. Aslına bakarsanız burası böyle çok tatlı duruyor. Ve çıkanlar da bunlar. İki tane nane çayı, bir tane Roma, Hanuta mini ve Kinder'in küçük çikolatası. Ben çıkanları çok sevdim. Şöyle hatta <laughs> Hanuta'yı da göstereyim. Ben çıkanları bugün cidden çok sevdim. Evet, şimdi de bizim evin olmazsa olmaz temizlik ürünlerinden beyaz sabunlu su yapacağım. Öncelikle sadece içindeki bu iki şişeye su doldurup bunun içine ekliyorum ki tam olsun diye. Bu arada bunun içerisindeki böyle hani hafif tortular da içinde kalan Böyle beyaz sabun kalıntılarından kaynaklı. Zaten beyaz sabun eriteceğimiz için hiç problem değil. Bazılarınıza belki <laughs> iğrenç gelebilir ama banyoda kullandığım sabunum artık parçalanmıştı ve kullanılamaz duruma gelmişti. <laughs> Onun için de bu e, kalan sabunları da küçük küçük böleceğim ve bunun içerisine atacağım. Onun dışında da bir tatlı kaşığı kadar koysak aslında yetiyor. Onun dışında çok jelleşiyor ve aslında kullanmak hiç pratik olmuyor. Çok da kullanmamak lazım. Bir tatlı kaşığından daha bile az koymam lazım. Çünkü zaten bu var. Hatta sadece bu bile yetebilir. Yani o kadar az sabuna ihtiyacımız var aslında. Her zaman söylüyorum. Bence bunu yapmanın en zor yanı sadece sabunları <laughs> rendelemek. Zaten bu da nereden baksanız bir yıldır bu kavanozu kullanıyorum ve kesinlikle bitmiyor. Onun için bir kere sabun rendeleyip böyle bir, bir yıldan fazla çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben iki şişe yapıyorum. İki şişe bitince tekrar yapıyorum. Aslında rutinimiz böyle. Onun için de iki aya bir yapıyorum diyebilirim. En son da Vlogtober'da yapmıştık. Şimdi de buradaki Advent Calendar'ımızı açalım bakalım. İlk önce Bellin'in Advent Calendar'la başlayalım. Rolon gibi duruyor ama bakalım. Evet, rolon çıktı. Borotalco diye bir rolon görünmezmiş ve bariyer etkisi yaratıyormuş. kırk sekiz saat korumalı ve İtalyan markasıymış. Şöyle bir rolon. Ya tek sorun sıvı ve bilyeli olanları kullanamıyorum. Beni çok ıslak ve daha kullandığım anda terli hissettiriyor ama bu Mert'in kullanacağı bir ürün. O yüzden bunu Mert'e vereceğim. Sonra Asam Beauty'den devam ediyoruz. Üçü görmüştüm hemen. Şurada üzerinde de Beautiful yazıyor. Tam da bugün için söylenecek bir söz. Şöyle Beautiful yazıyor üstünde. Clean Up for Christmas yazıyor bir de. Bakalım üstüne ne çıkacak. Herhalde bir makyaj çıkartıcı, bir jel temizleyici. Öyle bir şey çıkacak galiba. Smart Cleanser diye bir şey çıktı. Bu tamamen bir yüz temizleme jeli. Tam bir Christmas renginde ve gerçekten çok güzel. Bunun aynısından aynı renkte ve aynı formda geçen yılda bir el kremi çıkmıştı. Hatta böyle masama koymuştum. Tam da mesela böyle şimdi yılbaşı dekorasyonunu birlikte koyunca çok da güzel durdu. Bunu el kremi de olması gerekiyordu bence. Bu bu arada retinol içeriyormuş. O yüzden güzel olabilir. Özellikle de böyle uzun seyahatlere yanıma alabilirim. Şimdi hadi gelin Lumene'yi açalım. Evet, şimdi sıra Lumene'de ve üç. üç şurada. Tam olarak şurada. Hiç zorlamayalım. Şöyle açtık ve hemen kapattık. Hafif bir şey.
Çok tatlı sarı renkli bir şey çıktı. Bu da ışıltı veren bir nemlendirici kremmiş. Şöyle. Tam bir seyahat boyu yine ve gerçekten çok tatlı bir pastel sarısı var. Bayıldım. Galiba C vitamini mi içeriyor? Yok, hiçbir şey yazmıyor aslında. Nordic C yazıyor üzerinde. Belki ondan C vitamini ve sarı olduğu için C vitamini olduğunu düşünmüş olabilirim ama öyle değil aslında. Hemen üçü de yerine koydum. Ve gelelim Rossmann'ın Advent Calendar'ına. Bakalım bugün ne çıkacak. Hemen gördüm. Bugün üçleri hemen görüyorum. Herhalde algıda seçicilik. Hemen şurada. Hop. Uhu, düşürüyordum. Şöyle üç numara. Aa, içerisinden şey çıktı. Yiyecek. Bunda birkaç tane yiyecek de var bu arada. Bu da Rossmann'ın kendi markası. Yoğurtlu ve çilekli bir granola bar. Galiba yulaflı olması lazım. Şubat iki bin yirmi altıya kadarmış. Bu arada çok azmış bunun süresi. Yani iki ay sonra bitecek bir şeyi neden koydunuz? Hiç anlamadım. Ve sıra geldi Harry Potter'a. üç. Hemen şurada. Tam olarak şu çıktı. Bakalım kaç dakikada yapacağız. Yani biraz uğraştım, bir tık uğraştım ama şöyle iki tane Lego yapmayı başardık günün <laughs> sonunda. Ama bende artan şöyle iki tane parça daha oldu. Bakıyorum hiçbirisi eksik değil. Ve yani herhalde hani fazladan koyuyorlar sanırım. Böyle Lego yapan varsa eğer. Ve fazladan koyuyorlar mı koymuyorlar mı? Ben mi parça arttırıyorum <laughs> diye yazarlarsa harika olur aslında. Çünkü bu gerçekten benim ilk Lego deneyimim. Böyle vlog mesela kendime de bir nasıl derler? Challenge'ın Türkçesini düşünüyorum. Kendime de bir böyle zorlayıcı, kendime meydan okuyan bir şey yapıyorum şu anda. Böyle Lego yapmak kısıtlı sürede ve kamera karşısında. Ama güzel yani aslında sonuçtan da memnunum. Çünkü bunu bugün yapmazsam yapmayacağım uzun bir süre belli ki. O yüzden şöyle bunları da koyabilirim. Burada da küçük bir Harry Potter Lego koleksiyonu oluşturmaya başladım bile. Şimdilik Advent Calendar'larımızı açtık. Gerçekten günün güzel anları çok güzel oluyor. Bugün çok güzel bir gün ve güzel anları gerçekten çok oldu benim için de. O yüzden çok mutluyum. Şimdi günü tabii ki geç başladığımız için bugün oldukça geç kapatacağız. Onun için güzel güzel işlerimizi yapacağız. Daha da çalışmamız lazım. Bugün biraz mesaiye kalacağım yani. Ama değdi. Gerçekten değdi. Onun için de şimdi kısa bir ara vereceğiz ama hala video bitmedi tabii ki de. Bugün galiba öyle atıştırmalık bir şeyler hazırlarız diye düşünüyorum ama bakacağım. Gerçekten çok da emin değilim. Şimdi bu çayı içiyorum. Geçen yılın Nespresso bardağıyla içiyorum. Yani şu anda böyle Kendime yine meydan okuduğum bir an. Bunları hiç dokunamıyorum ben. Böyle hani bir tuhaf oluyorum ama bir yandan da kullanmak istiyorum. Onun için bununla yaptım bugünkü çayımı da. Böyle. Günümüz daha bitmedi ve gerçekten uzun. Günün geri kalanında yine birlikteyiz.
Dün gerçekten sanki düşünmüşüm gibi <laughs> bugüne hem bulgur pilavımız var hem de burada da ilk gün yaptığımız, yani Vlogmas'ın ilk gün yaptığımız mercimek çorbamız var. Şimdi de yoğurdu yapacağım ve çalışmaya devam edeceğim.
Mutfakta sıvı sabun niyetine kullandığım duş jelim bitti. Onun için birkaç tane de aşağıya indirmek üzere Balea'nın, bu elimdeki Balea ve Alverde'nin elimdeki küçük bütün duş jellerini çıkarttım. Ve öncelikli olarak bunları kullanıp sonra minikleri de artık sırasıyla kullanacağım ya da artık seyahatlere götüreceğim, ona bakacağız. Ama neler çıkarttım bir onlara bakalım birlikte. Mesela bu bakım yapan bir duş jeli olarak geçiyor ve simliymiş. <laughs> Yani duş jeli olarak üretilen bir şeyin hem de hani vücut losyonu olarak anlarım ama yani duş jelinde neden sim kullanılır hiç bilmiyorum. Tek güzel yanı üzerinde kokina desen olması. Alverde'nin bu da galiba dört yıl önce falan almıştım. Artık bitse iyi olur dediğim bir ürün. Balea'nın ürünlerinden bir tanesi aromalı duş jeli, bir tanesi de banyo köpüğü aslında ama ikisini de aynı amaçla kullanabiliriz bence. Çünkü ikisi de sıvı formda. Bu aroma duş jeli olan neyliymiş? Oryantal yılbaşı esintileri içeriyormuş diye <laughs> çevirebiliriz galiba. Banyo köpüğünde de lavanta varmış. Yani hiç sevmem ama artık yani bir süre idare edeceğiz. Mutfakta kokular birbirine çok karışıyor. Onun için yani güzel kokan duş jellerini sıvı sabun olarak kullanmak mutfakta çok işime geldi açıkçası. Tam bugün serumum bitti. Bunu açacaktım. Ve bugün Berlin Advent Calendar'ından da <laughs> serum çıktı şansıma ama bu elimde daha eski olduğu için bunu açacağım şimdi. Balea'nın vital yoğun bir serumu. Daha önce kullandığım bir serumdu. Yani gayet e, güzel kokulu ve kreme benzeyen bir yapısı var açıkçası. Onun için almıştım ama yani çok bir beklentim yok. Aslında kremin öncesinde hafif bir nemlendirme versin diye kullanıyorum aslında bunu. Kulak çubuğum da bitmişti. O yüzden bir tane açsam iyi olacak.